İnce Sanat. Beyler, bir dakika beni dinleyin. Size basit bir olaydan ve bu olayın insanlarından bahsedeceğim. Bu insanlar hakkındaki aciz fikrimi söyleyeceğim. Sonra da sizin yüksek fikirlerinizi soracağım. Emin olun fikirlerinizi çok merak ediyorum. İnşallah sözlerimi dinlemek lütfunda bulunur da tatmin edici cevaplar verirsiniz bana. Mesele şu. Geçenlerde Hasan'ın anası ölmüş. Hasan'ın babası Hüseyin aradan bir hafta bile geçmeden evleneceğim diye tutturmuş. Hasan ve kardeşleri Hüseyin Efendi'yi bu fikirden caydırmaya çalışmışlar. Gelinlerin, kızların var ya işte istediğin gibi bakarlar sana demişler. Sağ omuzları ağrırsa sol omuzlarında, sol omuzları ağrırsa sağ omuzlarında taşırlar seni. Hürmette kusur etmezler demişler. Karıyı ne yapacaksın baba demişler. Ama Hüseyin Efendi tınmamış bile. Bakmışlar ki dinlemiyor, bakmışlar ki bütün gayretleri boşuna, çar naçar boyun eğmişler. Sen bilirsin demişler. Sen bilirsin demişler ama içlerinden de söylemediklerini bırakmamışlar. Hasan hala homurdanıp duruyor. Bu yaştan sonra da evlenilir mi diyor. Bana kalırsa hiç de haklı değil bunları söylemekte. Bizim gibi biçare bekarlar, bizim gibi yalnız yatmaktan anası ağlayanlar, bütün bir geceyi bir cinsi latifle beraber geçirmeyi saadetlerin en büyüğü sayarken, bu saadeti yıllarca yaşamış, sonra birdenbire bundan mahrum olmuş bir ölümlünün kaybettiği saadeti geri istemesi kadar tabii bir şey olamaz. Bence Hasan'ın babası Hüseyin mazurdur. İşin su götürür bir tek tarafı varsa, o da Hüseyin Efendi'nin herhangi bir kadınla başgöz olmak istememesi. Hüsne'den başkasını istemem diyormuş. Su kenarında esaslı bir tarlaları varmış. Onu da Kel Hüsne'ye bağışlayacağını söylemiş. Hasan ve kardeşleri büsbütün çileden çıkmışlar bu sefer. O kadar haksız da sayılmazlar doğrusu. Kel Hüsne çirkin bir kadındır bir kere. Güzellikten zerre kadar nasip almamıştır. Tıpkı kadanalara benzer. Kalçalarıyla beli bir hizadadır. Beli kalçasından daha geniştir hatta. Karnının etleri kalçalarının üstüne yığılır. Memeleri Diyarbakır karpuzları gibidir. Çenesinin altından bir okka et sarkar. Ağzı bir tarafta, burnu bir taraftadır. Gözleri yaradana yan bakan cinsindendir. Başı da keldir üstelik.
Bu kadına güzel diyebilir misin diyor Hasan. E ben diyemem doğrusu. Siz de diyemezsiniz. Hasan askerliğini İstanbul'da yaptı. Sinema mecmuaları filan okur. O da diyemez. Ama kasabadaki erkeklerin hemen hepsi Hasan'ın babası Hüseyin gibi düşünür. Kasabanın en güzel kadını Hüsne'dir onlar için. Kel Hüsne kara ipek izarını başına geçirip de Antep işi kunduralarını gıcırdata gıcırdata çarşının ortasından bir geçti mi, hilafsız bütün esnafının ağzının suyu akar. Arkasından bakar bakar iç çekerler. Avrat dediğin böyle olur işte derler. Yeme de yanında yat derler. Bir gecesi bin ömre bedeldir vallahi derler. Bir de yemin ederler üstelik. Vallahi'yi de hiçbir zaman unutmazlar. Kel Hüsne de abalı frengin biri, zeki mi zeki, kurnaz mı kurnaz. Yıllardan beri fırsatı ganimet bilip faydalanıyor bu durumdan. Yıllardan beri etiyle kazanıyor ekmeğini. Gün geçtikçe zenginleşiyor, gün geçtikçe daha çok şişmanlıyor. Eskiden meteliğe kurşun atardı halbuki, açlıktan nefesi kokardı. Bıyıklarının ucu ağzına giren, ağzından sakalına salyalar akan yaşlı bir kocası vardı. Pişik Osman derlerdi adına, karakuru, çelimsiz bir ihtiyardı. Çarşının bir köşesinde ayakkabı tamir ederdi. Bir de çocukları vardı. En aşağı on iki on üç yaşlarındaydı ama hiç gelişmemişti. Dokuzdan fazla göstermezdi. Herkes acırdı biçare oğlana. Pişik Osman eline geçeni avrada yediriyor, oğlana baktığı bile yok derlerdi. Hem de deli gibi kıskanırlardı fukarayı. Bu yüzden nazar mı değdi ne oldu, sıcak bir yaz günü örsünün başında ölüverdi. Cenazesini belediye kaldırdı. Kel Hüsne'nin mesut günleri bu ölümden sonra başladı. Ekmeğini etiyle kazanma yolunu bu ölümden sonra tuttu. Ne o beyler, yüzleriniz bir tuhaf oldu. Şimdiden surat astınız. Niçin surat astığınızın farkındayım. Ama buluttan nem kapma derler buna. Durun bakalım hele, anlamadan dinlemeden karar vermeye kalkmayın. Size bir insandan bahsediyorum beyler. Bir insan hakkında hüküm vermek bu kadar basit bir şey mi? Şunu bilin ki Kel Hüsne zannettiğiniz gibi orospu filan değildir. Hiçbir zaman şeriatın gösterdiği yoldan çıkmamıştır. Hepimiz Müslüman evladıyız. Şeriata göre iş yapan bir kadına orospu diyemeyiz. Hasan modern ve namuslu bir orospudur o derken büyük bir günah işlediğinin farkında değildi. Kel Hüsne mazurdur beyler. Biraz sonra bana hak vereceksiniz. Şimdi hikayeye devam edelim.
Kocasının ölümünden birkaç gün sonra Urup Emiş'e başvurdu. Urup Emiş'i yakından tanımanızı çok isterdim. Ömür kadındır. Evlendirme ajanıdır kasabanın. Hele müstamel erkeklere müstamel karı, müstamel kadınlara müstamel koca bulmakta eşi menendi yoktur. Bu garip komisyonculuk sayesinde gül gibi geçinir gider. Bir dakika beyler, siz ne derseniz deyin, ben Urup Emiş'in de mazur olduğunu söyleyeceğim. Atalar sanatta ar olmaz demiş. Kel Hüsnü'ye de zengin bir koca buldu hemen. Hemen bir imam nikahı kıyıldı. Köylünün kesesinden, yani bol keseden bir sürü masraf yapıldı. Kel Hüsnü tepeden tırnağa donatıldı. Bir de üç yüz liralık bir borç senedi aldı adamdan. Hem de noterlikten tasdikli bir senet. Fakat iki ay bile geçmeden kaçtı geldi. Bundan sonra yılda birkaç koca değiştirir oldu. Evlenmeyi meslek edindi. Urup Emiş allem ediyor, kallem ediyor, ne yapıp yapıp münasip bir koca buluyordu ona. Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle parlak bir nikah kıyılıyordu. Ama her önüne gelenle evlenmiyordu tabii. Kel Hüsne ile evlenecek adam her şeyden önce varlıklı olmalıydı. Sadece varlıklı olmak da para etmezdi. Kel Hüsne'ye birkaç yüz liralık bir borç senedi vermedikten, bir ev yahut bir tarla bağışlamadıktan sonra varlıklı olmasının ne kıymeti kalırdı? Nasıl olsa birkaç ay sonra dönüp gelecek değil miydi? Evet, bir adamla üç aydan fazla yaşamazdı. Bohçasını koltuğunun altına alır geri gelirdi. Böylece bir sürü tarla ve para sahibi oldu. Görüyorsunuz ki mazur görülmeyecek hiçbir tarafı yok. Sanatta ar olmadığını tekrar hatırlatırım. Hele böyle akıllı sanatkarlara can kurban. Rica ederim gülmeyin beyler, şaka yapmıyorum. Kel Hüsnü'yü bütün samimiyetimle mazur gördüğümden emin olabilirsiniz. Sinirime dokunan, midemi bulandıran bir şey var yalnız, o da Kel Hüsnü'nün oğlu. Anasının kazancıyla kılığı kıyafeti düzeltip boynunu da kalınlaştırınca çalımından yanına yaklaşılmaz oldu kafir oğlanın. Sözüm ona bir askerlik yaptıktan sonra esaslı bir tuhafiye dükkanı açtı. Geçen yıl anası evlendirmek istemiş de kasabada kız beğenmemiş. Dünyada affedemeyeceğim, mazur göremeyeceğim tek şey şımarıklıktır. Fakat siz anasından da hoşlanmadığınızı biliyorum. Ve bu kadınla hala evlenenler bulunmasına, böyle çirkin bir kadını dünya güzeli gibi görmelerine şaşıyorsunuz.
İster şaşın ister şaşmayın, bu iş böyledir. Dahası var. Hasan ve kardeşleri babalarına gel etme eyleme baba, Hüsne sana iki aydan fazla karılık etmez, kıyma şu canım tarlaya diye yalvardıkları zaman Hüseyin Efendi ne dese beğenirsiniz. Olsun varsın demiş, iki ayın beyliği de beylik. Sizin gibi hayırsızlara kalacağına Hüsne gibi Allah'ın özene bezene yarattığı bir kadına kalsın benim tarlam, ben razıyım demiş. Kasabadaki erkekler onun bu sözünü işitselerdi uzun uzun alkışlarlardı muhakkak. Fakat benim hemşerilerime kızmanızı istemiyorum beyler. Hele onlara zevksiz damgası vurulmasına hiç tahammül edemem. Zevksiz değildir benim hemşerilerim. Zevk denen şey değişen bir şey olduğuna göre hiç kimseye zevksiz diyemeyiz zaten. Bizimkilerin zevki de böyle. Nasıl bazı yerlerde esmerler, bazı yerlerde sarışınlar tercih ediliyorsa burada da şişmanlara bitiyorlar. E sebebi de malum, az bulunur şeyler daima kıymetlidir. Bizim memleket pek de fakir bir memleket sayılmaz ama havasından mıdır, suyundan mıdır nedir, şişman kadından yana pek kısır. Bunun için mazurdur hemşerilerim. Hasan'ın babası Hüseyin ise haydi haydi mazurdur. Şimdi sıra sizde beyler. Sizi dinliyorum, buyurun. Tahsin Yücel.